Bu senin harita indirmedi. Harita indir bakayım aslanım seriden. 20 kilim var. Bir tane mal gibi oyuncu, daha bu oyunu bilmeyen bir oyuncu yanına roket atıyor, ölüyorsun ve çok sinirleniyorsun. Felaket derecede sinirleniyorsun.
<laughs> Biliyorum.
Çok ama bak felaket. Baksana aga. Kaç tane Victor aga var bak. 1, 2, 3,
Sensin o. Sensin o kardeşim.
4, 5, 6, 7,
Adam modemi söktü götürüyor.
8. Kanka hepsi Victor aga oğlum. Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz. Yanımızda Venom var. Hoş geldin kardeşim. Evet. Çok enerjik yaptım bu video girişini.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Sende de çok enerji var kardeşim, memnun oldum. Evet.
Evet, çok enerjiliyimdir ben biliyorum.
Yine sağ altta gördüğünüz gibi <laughs> ağır silah modundayız. Nefret bir mod. Boktan bir mod değil. Ama nefret bir mod.
Victor Agalar var maçta.
Evet, çok çok fazla Victor agalar var maçımızda.
Etrafımızı sardılar Victor Agalar. Korkuyoruz, yardım et.
Korkuyoruz arkadaşlar. Videomuza like atarak yardım edebilirsiniz. <laughs> Teşekkürler. Kanka helikopter var ha burada.
Marked a vehicle.
Melih kardeşim bak, kardeşim bak. Bak bak sensin bu. Bak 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 gidiyorsun Melih.
Adamın önüme. Adamlar attı lan. Aa, manyak. Vallahi bir anda yanına bir roket atarsa şaşırmam. Helal lan Venom. Yapma lan. Dur dur dur, bekle bekle bekle. Okey, bu da gitti. Okey, bu da gitti kanka. Ağzına sıçayım, adam ağzıma attı. Bir saniye. Çok vurdum ona.
Güzel açıldı.
Ne yapıyor lan bu adam, manyak mı? Oy oy kanka. Ben adamı yanlışlıkla öldürdüm bu arada. Geldi. Çok sarıyor bu mod ya, baya güzel. Hocam bana çok seriden kit lazım. Aha buldum. Anam var yanında benim. Bir saniye. Rokete miroli adını atıyorum. Okey. Easy. İşte roketin de böyle kötü yanı var ve adam da bana roket atıyormuş tam da bu arada. Anladım. Bir like atarsanız, bir de abone olursunuz. Çok çok mutlu oluruz Venom agamla.
Botları vurdum kanka. Oy çok güzel leşim var benim. Şuradaki helikopteri alıp Skull'a bence. Bence. Kanka benim de yok. Bu arada mermisi yok UMP'nin yani, öyle diyeyim sana. MGR birazcık yavaş ama seri, evet yani bir şey. Yavaş ama seri mi? Aga be. Venom bana baksana oradan. Uçurma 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 uçurma. Şaka yaptım şaka yaptım. Bas. Uy Venom. Deniyorum kilitlenmiyor ama olsun. Vururum yani, bayağı vururum. Bir skull'a doğru, aynen aynen. Yer değiştirdiğimizde de sprey atabiliyoruz buradan. Oku benim adamlar var Venom. Allah Allah Allah. Allah. Allah.
Ya kendimi patlattım.
Bir saniye kanka, canlıyım.
Ben yanlışlıkla kendimi patlattım ya.
Bir saniye.
Atlayayım.
Venom.
Aşağı atladım aşağı.
Aşağıdan adam geldi kanka. Sumo botu da vuracağım, 14 yaşım olacak, güzel.
Çok iyi kullanmadım mı arabayı? Çok iyi yaptım.
Açılıyor açılıyor açılıyor, buralar açılıyor, buralar açılıyor. 5 4 3 2 bekle açılsın.
Ben niye ya?
Atla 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 Venom. Atla.
Lan ne oluyor?
Versene birader.
Lan ne oldu?
Ya bir şey olmuyor, bir şey olmuyor, helikoptere bin.
Beko ben yerim için.
Fark ettim fark ettim. Bir hadi. Abot geldi. Tamam vurdum. Oy Venom Venom al al al. Al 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 her şeyi al. Şunları da al. Tamam.
Kit yok mu kanka? Kit yok.
Yok kanka vallahi yok. Bir saniye bir lootlayayım burayı kanka.
I got some.
Sen oğlum şuraları buraları bir lootlasana, manyak mısın?
Marked a location.
Kanka buna ne olmuş?
Ona bir şey olmuş ama bilmiyorum, pek hiçbir şey yapmaya gerek yok.
Alttaki arabamız var. Hadi gidelim hadi hadi.
Kardeşim helikopter.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
O Venom! Venom! Zaten kitim yok anasını satayım. Kanka dedim hani millet böyle yapınca hiçbir şey olmuyor. Aşağıda da bir düşmüyor. İlk başta zaten bir düşmedim de sonradan boka sardım.
Kanka bir Georgopol'a doğru git bakayım. Adam var, adam var, adam var.
Marked a vehicle.
Tamam. Lan yuhu, burada değil, burada değil oğlum, burada değil lan. Şurada aynen baba işaretledim.
Watch out! Watch out!
Oy vurdum.
Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat.
Oy.
Yat yere dedi amca.
Onun arabadını benim, dön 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 dön.
Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Atla benim, atla atla. Onun arabadını. Tamam. Sakin ol Venom, ben de.
Oğlum.
Venom oğlum ben ne yaptım lan havada? Çok çok leş var, çok leş var Venom, bas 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 adam ara. Bas adam ara. Bu arkamızdan fişek, dön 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 dön. Dön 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 agam, dön agam, dön agam, dön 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 dön. Aa bak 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 orada bak.
Watch out!
Oo adamlar helikopterle geliyor Venom. Ya Venom atla atla atla. Aa vuramadım.
Zaten
Okey, bir gitti kanka. Hadi Venom sen de sen de sen de sen de.
geldim ben.
Sen de sen de sen de.
Firing sounds detected.
Adam yanımda, adam yanımda.
Venom yapma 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 yapma. O Venom izle izle izle.
You're being attacked.
Hop hadi bakayım. Helal sana. Aslanım benim, yat aşağı.
Eze, Eze.
O. Venom helikopter, Venom Venom Venom. Sen ne yapıyorsun lan? Ne? Ne? Helal lan sana oğlum. Easy. Şunu bir tamir edeyim mi? Arkadaşlar bu mod bizim için yapılmış. Sen roketçi, ben KNT'ci.
Ben var ya normal.
Şu fişeğe basar mısınız? Oo, bir kilitleri burada. Bir saniye, yo. Orada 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 gördüm gördüm.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Kanka SS var burada. Şurada.
Marked a location.
Hop SS var.
Adam bombacı mülayim anasını satayım.
Bunu iyi kullanıyorum ha.
Pat pat yapıyorum, pat pat.
Pat yapıyor amcası.
Ya.
Güzel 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 güzel. Çok kastı önüm. Adamlar atla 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 atla.
Marked a vehicle.
Helal, çok iyisin. Okey, o da bayıldı, o da bayıldı. Onları satayım, ağzımda bir şey patladı. Hop. Hocam yok mu? Araba var, araba var, gel gel. Gel gel gel. Gel. Geliyor, bekle. Helal. Aynen High Ground'dan geliyorlar, bize geliyorlar. Onunu vurdu lan benim bana.
Oy.
Adam roket attı o zaman bizim yakınımıza. Sal. Tamam helal, sıkıntı yok.
Apa.
Yok sıkıntı yok. Öyle bir yağma yok, öyle bir yağma yok kardeş. Hocam o araba bir sıkıntısı var bu aracın. Ha patlamış oğlum araçlar, patlamış patlamış.
Böyle oğlum ölürsün.
Adamlar yukarıdan bize bakıyor, adamlar yukarıdan bize bakıyor. Helal helal, çok iyisin çok iyisin, koş. Koş.
Oha benim dişlere bak. <laughs> Karakterdeki dişlere.
Adam roket attı. Onunu satayım, bir can. Hey ses var, oyna. Oyna. Anasının nikahı benim.
Kendim attım yanlışlıkla.
Hop SS var, SS var, SS var bende. Easy.
Hava settim lan.
<laughs> Tavayla gidiyor. <laughs> Tavayla gidiyor, tavayla gidiyor. İyi, güzel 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 güzel, çok güzel. Oha bendeki hasara bak benim. 3474. Peki sende kaç kill var? Bir saniye. Söyleme söyleme. Diyoruz, geldik lobiye. 9 mu? Ya zaten 31.
Kaç kilo toplam var?
Ya saat kaç, bir saniye. Saat en azından bir 31 değil. Yani ben ona şükrediyorum. Son zamanlarda çok karşımıza çıkıyor bu sayı, rakam. Bıktık. Bu arada senin de ellerine kollarına sağlık benim. Gayet güzel bir maçtı.
Benim de kanka.
Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu arada benim bunda TikTok adresi yorumlarda yok. Yorumlarda yok ama açıklamalarda var, tamam.
Kanka.
Stop shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain, y'all so Bruce Wayne. If he act mysterious, he get hit with my ray. Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain.